Evet, Gezgin Nilüfer Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Böyle mor beyaz enerjiler harika. Neden harika? Çünkü bu takımımı yeni aldım arkadaşlar. Nasıl durmuş? Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ay evet, alışveriş yapmanın arkadaşlar şu anda şu anda tam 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 zamanı. Neden tam zamanı? Çünkü bütün her yer yüzde yetmiş. Ha yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, yüzde hani yetmiş deyince aa, hemen üzerine atlamayın, atlamayın. Evet, neden? Çünkü, çünkü ben şunu söyleyeyim. Alışveriş yapmayı severim. Ama hani daha önceki videolarımı falan izlemişsinizdir. Bu alışveriş ve giyim konusunda hani bir giydiğimi yirmi yıl giyerim yani demiştim. Ha zannetmeyin ki ben öyle hiç alışveriş yapmıyorum. Alışveriş yapıyorum tabii ki. Alışveriş yapıyorum. Mesela bunu yeni aldım işte o nedenle. Mor enerji. Çünkü pembe takımım var, kırmızı takımım var. Ee, zaten siyahlar, kahverengiler falan biliyorsunuz <laughs> olduğumuz vardır da. Yani ama mor takımım yoktu. Geçen gün bunu gördüm. Ee, yüzde yetmiş. Şimdi marka ismi vermeyeceğim. Çünkü hiçbir zaman için hani yani sadece markalı giyinmek veya sadece markasız giyinmek diye bir şeyim yoktur. Önemli olan beğenmem. Beğendim mi? Tamam, bitmiştir <laughs> benim için yani. Ha Allah'a şükür, tamam ekonomi diyorsunuz ama ekonomi şu da var arkadaşlar. Ben, ben asla dönem başında, yani sezon başında alışveriş yapmam. Yani bunu bütün herkes bilir. Hayatımda iki defa falan öyle yapmışımdır. Ne zamandı o? Bir yeğenimin nişanındaydı. Çünkü Kasım'daydı. Tam böyle sezon başı. Sezon başında da fiyatlar iki katı. Ha, e, diyeceksiniz ki hocam işte hani yükseltiyorlar, indiriyorlar fiyatları. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi dönem başı ben şöyle yapıyorum. A V M sevmiyorum ama işte alışveriş merkezinin kısaltılmış hali. Bu arada suyumuzu da ihmal etmeyelim. Mor bardaklarımızda, değil mi?
Oh, enerji süper. <laughs> Evet. Geziyorum, fiyatlara bakıyorum. Mesela atıyorum yüz lira dönem başında. Ha diyorum, pahalı. Şimdi bu fiyat hani gerçekten düşüyor mu, düşmüyor mu? Şimdi arkadaşlar eğer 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 e, belli markalara hani alışveriş yapıyorsanız e, gerçekten düşüyor. Yani bunu yüzde yüz söyleyebilirim. Ama ama yanlış anlamasınlar, bana kızmasınlar. Yıllarca onu yaptık tabii ki o küçük esnaf. Ben şu alışverişi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben ona bizim nokta nokta yeri esnafı diyorum. Şimdi e, alınacaklar. O nedenle söylemiyorum bunu. E, hani diyorlar ki abla sana yüz ama öbürküne doksan, öbürküne yüz on, yüz yirmi falan filan. Hani biliyorsunuz bu alışverişi. Bunu aslında pazarda da hiç sevmem. Yani daha önceki videomda söylemiştim hatırlıyorsanız. Hani böyle yeşillik falan hiç pazarlık yapmam. Yapmadığım halde şimdi böyle e, işte mesela tanımıyorsa eğer hani pazarlık yapacak gibi mi duruyorum ne bilmiyorum artık neden. Ondan sonra diyor ki aa işte e, sana işte üç tanesi on lira veya sekiz lira. Ya ben bir şey demedim. Niye bana? Yani niye bana? Nereden akrabalığımız <laughs> kaynaklanıyor? Nereden geliyor? Bu düşünceye ve bu zihniyete çok sinir oluyorum. O nedenle, o nedenle hani şöyle söyleyeyim. Bana doksan olan Türkiye'nin her yerinde doksan olmalı. Keşke böyle bir şey olsa, değil mi? Bizim Türklerde ve Türk zihniyetinde maalesef arkadaşlar böyle bir zihniyet yok. Ha genellikle dünyada yok. Dünyayı da dolaşmış bir insan olarak onu da söyleyeyim. Yani mesela bir e, Çin'e gittiğimizde ve Uzak Doğu'ya gittiğimizde rehberlerimiz hani söylüyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin. Marka aynı yalnız arkadaşlar. Fiyatlar değişmiyor. Ama böyle işte hediyelik eşyadır, ıvırdır, zıvırdır. Bunlar da maalesef maalesef ki çokça değişiyor. Neden? Mesela Uzak Doğu'ya gittiğimizde demişti ki rehber, İşte e, mesela bin lira dediler, sana üç yüz liradan başlayın pazarlık yapmaya. Ama bazı yerlerde de bu gitmiyor tabii ki. Neden gitmiyor? <laughs> Yani şimdi başlıyorsunuz üç yüz lira, adam sizi dövecek gibi hadi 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 falan diyor. Ama bazı yerlerde de mesela Çin'de falan bunu yaşamıştık <laughs> arkadaşlar, hatırlarlar. Aa başlıyorsun bin lira diyor mesela iki yüz liradan. Ona ooo diyor, hayır kesinlikle falan olmaz olmaz olmaz. Ondan sonra bir başlıyorlar yani aa çağırıyorlar, geliyorlar, yakandan tutuyorlar, paçandan tutuyorlar. Ben de diyorum ki Allah'ım iyi ki iyi ki biz hani Türkler olarak böyle biraz pazarlık yapmayı bilen bir şeyiz. Ama diğer türlü Avrupalılar yazık bir kandırıyorlar, bir kandırıyorlar. Yani o fiyata satıyorsa satabilir işini, alabilir işini. Bu da tabii kötü bir şey ama maalesef oluyor arkadaşlar. Yani biraz daha suyumu içeyim.
Şöyle söyleyeyim. Ee, işte ha bir de şöyle e, dünyada diyeyim alışveriş yaparken veya turist olduğunuz yerde alışveriş yaparken ne yapın arkadaşlar? Ee, beğendiğiniz şey o anda çok hoşunuza gidiyorsa artık üçü beşi aramadan, tamam mı? Üçü beşi aramadan alın derim. Şöyle biraz daha ayağa kalkalım. Takımımı size göstereyim değil mi? Evet. Üçü beşi aramadan alın derim. Neden üçü beşi aramadan alın diyorum? Çünkü, çünkü arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi bu birçok kez başınıza geliyor. Mesela diyelim ki atıyorum. Şimdi bütün Türkiye'yi dolaşacaksınız. Türkiye'den örnek veriyorum. Gidiyorsunuz Karadeniz'e. E, Karadeniz'de bulunan bir hediyelik eşya Ege'de yok. Ege'de bulunan bir hediyelik eşya mesela nerede yok? Doğu'da yok, değil mi? Her yere özgü. Ee, bunu unutmuyorum, hiç unutmuyorum. İtalya'da, ilk İtalya'ya gitmiştik Nalancığımla. Ve İtalya'da da ilk gittiğimiz yer Venedik'ti. Harika bir yerdi. Bu Venedik'te, Venedik'te biliyorsunuz bu masklar var. Şurada da var mask. Ee, göstereyim mi? Onu biliyorsunuzdur belki ama şuradan alacağım bir dakika. Evet. Gerçi bu mask da arkadaşlar bayağı bir yani şöyle gitti geldi ama şöyle göstereyim falan. <laughs> Gerçi takım olmadı ama olsun falan masklar. Bu neden yapılmış? Bunu daha sonra e, artık anlatayım. Sonra işte biz şimdi bunlardan tabii dolu orada kartonundan büyüğü küçüğü falan. Sağ olsun bize, sağ olsun bize. E, rehberimiz dedi ki yani şimdi almayın dedi. Çünkü dedi e, bir hafta dolaşacağız ve bir sürü üç dört tane otel değiştireceğiz. Valizinizde kırılır, bükülür, kaybedersiniz almayın. Hani her yerde var bu dedi İtalya'da. İyi tamam güzel. Sonra biz son artık iki gün falan arıyoruz. Allah'ım oradaki masklardan yok. <laughs> Nalancığımla iyi hatırlarsınız. Yok. Ay oraya gidiyor ve çok pahalı. Ay sonra biz rehberin başına geçersin. Sen bize dedin. <laughs> Yani bunu bu kadar abartmıyorum da. Ay keşke oradan alsaydık, daha uygun vardı, daha güzeli vardı falan filan. Ay şöyle de şey çıkartayım gömleğimi de gör. Bu daha önce alınmış. Mor ve beyaz konsepti yapayım dedim. Bilmiyorum beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen tuşuna basınız. Ay saçım gitti. Evet kendim toplamıştım saçımı. Neyse dur şöyle tokamla Tekrar e, şey yapayım. Evet arkadaşlar. Ve ondan sonra da bunu çok pahalı aldık. Gerçi bu kadife ve yıllardan beri benim yurt dışına ilk ayak bastığım yer İtalya ve o zamandan beri de dayanır. O kadar bir de anneciğimin böyle yıkama huyu vardır <laughs> arkadaşlar. O ayrı bir şey, anneciğimin yıkama huyu. Evet, nasıl? Her şey yıkanacaktır anneciğim için yani. Neyse, evet, e, bu şekilde işte e, aldık. O nedenle yani alın, ha şöyle bir şey de oluyor. Ee, şöyle bir şey de oluyor. Biz öğretmenler genellikle, ay öğretmenlikleri şöyle hatırladım değil mi? Yani e, şey yapalım. Evet, şöyle bir şey de oluyor. Mesela <laughs> Songülcüğüm Çin'de bir yerde işte bir tane tablo gördü, beğendi. Ee, oradan on beş euroya aldı. Ay sen Çin mahallesinde onu beş euro aynısı aynı var falan on euro. Yani artık turistsiniz, kazıklanıyorsunuz veya şey ama ama Türkiye'de kazıklanmayın. O nedenle bu videoyu yaptım. Neden? Şimdi ben bunu e, dönem başında bakmıştım. Ben işte diyorum ya, ilk önce dönem başında geziyorum arkadaşlar. Bakıyorum ne kadar mesela. Atıyorum bu işte yüz liraydı. Ha, dönem sonunda yüzde yetmiş dediklerinde bu yüz lira, yüz lira, yüzde otuz liraya mı oluyor? Yoksa yani hani fiyat koyup üzerine dört yüzü mü yüze indiriyorlar mesela. Markalarda bunu olmuyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim, pek aldanmıyorsunuz. O nedenle ben eğer benim gibi uzun giyiniyorsanız, yani uzun <laughs> derken böyle uzun süreli, hani bir giydiğimizde yirmi yıl, o videomu izleyin lütfen, giyim şeklime bir bakın. İzliyorsanız o zaman o zaman e, bakarsınız ki alın, yani parayı verin, e, acımayın derim. Ama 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 kalkıp da kalkıp da e, her yıl değiştiriyorsanız veya dolabınızda mesela yılda iki üç kere yapıyorsunuz, ekonominize bağlı tabii ki. Ben mesela bu şekilde yapamıyorum, yani kendi adıma söyleyeyim. Öyleyse arkadaşlar yapacağınız e, markayı alın derim. Ha. Bir de şöyle bir şey, bir de şöyle bir şey. Mesela e, internette alışverişlerde, ay yani bunlara gerçekten güvenmediğiniz markalara ve şeyleri kesinlikle almayın. Neden? Şimdi e, dönem başında mesela bir tane e, bir işte atıyorum çizme gördüm. E, diyordu ki işte iki yüz elli lira. Sonra düştü yüz yirmi liraya falan. Ondan sonra alsam mı almasam mı derken adam öyle bir zaman geçti falan. Yani dedim yok zaten şu anda da hani e, var. Ondan sonra çok ihtiyacım yok. Biraz daha bekleyeyim falan dedim. Tamam mı? Ha, iyi güzel. Sonra bir baktım aynı marka. İşte iki alana ikincisi bir T L. bir, bir, bir <laughs> yani düşünün bir T L. Aa ne güzel değil mi? bir T L. Ha.
Ama baktım sonra, sonra var ya nasıl uyanık bu, e, yani Türk toplumu desem veya satanlar mı desem artık. Aslında arkadaşlar ikisinin fiyatı aynı, iki yüz elli T L mesela ve onu size ikisini beraber satacaklar. Tabii bir T L diyorlar. Bu şekilde ama ha bu yarı fiyatına düştüyse, yani size tavsiyem belli markaları veya belli siteleri takip edin. Ha gerçekten öyleyse alın, hani güveniyorsanız, ama diğer türlüyse ne olur ne olur almayın. Yani en nefret ettiğim şey evet kazıklanmak ve maalesef ki maalesef ki e, yani insan yerine konmamak mı desem böyle kazıklandığınız zaman. Çünkü ben daha önce böyle e, çok ne bileyim mağaza sahipleriyle tartışmışımdır. Neden? Ay böyle her zaman alışveriş yaptığım bir yer vardı. Dönem sonuydu. Ve o gün için hiç unutmuyorum, kırk T L'ydi. O böyle bir takım vardı. Çok güzel, çok şey, kırk T L'ydi. İyi, güzel. Ben bunu mağaza sahibine güvenerek aldım. Ay sen çıkarsın daha eve gitmeden elimde, tamam mı? Bir mağazanın vitrininde aynı takım, yine hiç unutmuyorum, <laughs> hafızam iyidir. on yedi T L, on yedi, ah şok. Aa dedim, bak bakayım markası mı aynı, şey mi aynı falan filan. Sonra götürürsün o takımı, götürürsün o takımı. Dedim böyle böyle, siz nasıl bana bunu yaparsınız, ben sizin yıllardan beri müşterinizim falan filan. Yok öyle değildir falan filan. Dedim ki aynısının aynısının gidin oradan. Sonra bunlar kem, küm, şarolo falan filan. He, ondan sonra ay tamam hoca hanım. Onun işte tektir, elinde kalmıştır. E, olsun dedim yani sizin de sezon sonu yani aynı şekilde. Ha dediler ki tamam siz siz e, o zaman bizden işte o gün için yirmi üç T L daha alışveriş yapın. Ay artık benim o mağaza güvenim kalmadı. Hatta o zaman aldım böyle sonra bir giyerim. Yani bu dedim tabii yirmi yirmi beş yıllık bir olay. Çünkü gene pembesi bir takımım vardır yani. Yine suyumu içeceğim, bitireceğim yani. Yani diyeceğim arkadaşlar, e, alışveriş yapmak ve kazıklanmamak çok zor bir olay. Bir de şu var arkadaşlar, evet ben mesela e, asla ve asla Türkiye'de varsa hani öyle bir alışkanlığım yok. Ay ben şu çiçeği mesela ha, farklı bir çiçek diyorum yalnız. Ha, mesela nedir? Bunun farklı bir özelliği vardır. İşte hani master, bunu alıyorum.
Ama şu gömlek veya şey farklıysa, burada varsa bunu asla gidip de bir Avrupa'dan, ay ben bunu Avrupa'dan aldım, Avrupa'dan giyiniyorum falan. Niye ya, bize daha güzel, niye alayım Avrupa'ya para vereyim? Veya gözlük marka tamam, aynısı Türkiye'de varsa asla. Neden? Birincisi, birincisi param yurt dışına gitmesin, ülkemde kalsın arkadaşlar. İkincisi de, ikincisi de kesinlikle ve kesinlikle gümrüktür, taşımadır falan filan. O nedenle bunu tercih etmiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şeyde de böyle mor. E, bu ayakkabıyı da internetten aldım. Bu deri falan değil. Ha, benim için dediğim gibi böyle illa da marka olacak, iyi olacak falan filan diye değil. Ama modeli çok hoşuma gitti. Bir de bakın topuk. Ben topuklu ayakkabı giymeyi çok severim. Bu boya diyorsunuz. Evet. Daha sonra videolarımda var zaten de boyumun kaç olduğu. Bir tane öyle bir video çekmiştim. Bakarsınız yine kaçtır sizce. Ha, hadi bakalım tahmin edin. Yazın ne kadardır boyunuz falan. Ha bir de arkadaşlar ee, sağ olsunlar, sağ olsunlar. Böyle arkadaşlardan çok olumlu enerji alıyorum. Mor değil mi? Mor, evet. Ee, ama bizim dönem ben de bilmiyordum yani <laughs> açıkçası. Zaten şöyle bir şey. Sizden gelen bu beğeniler olmasaydı ben bu kadar devam etmezdim, edemezdim. Gerek özel yazmalar, gerekse telefon açmalar arkadaşlarım çok çok güzel. Bu beğenilerinizi ve yorumlarınızı YouTube'a yaparsanız benim için çok daha iyi olacak. Tabii bunu ben de dahil bilmediğim için, bizim dönem bilmediği için açıkçası. Aa öyle miymiş diyorlar. Aa öyleymiş. O nedenle ne olursunuz bu güzel düşüncelerinizi, dileklerinizi yorum kısmına yazın. Diğer türlü de, ay kusura bakmayın şeyden e, biraz e, su içince herhalde. Hı hı. Tamam mı? Diğer türlü de, diğer türlü de e, bir yararı olmuyormuş. Bunu biliniz. Tamam. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Enerjiyle kalınız.